Mahvolmuş bu da ya.
Hoş geldin abla.
Hoş bulduk ablacığım.
Ne oldu, bir canın sıkkın senin?
Öyle.
Süsen'e gitmişsin, orada mı bir şey oldu?
Süsen Aybike'yi de çağırmış. Bizi barıştırmak için bir organizasyon düzenlemiş.
Ne oldu?
Başaramadı. Barışmadık yani.
Yapma ya. Sevgilime bak sen, benden habersiz ne işler yapmış.
Seni karıştırmadan çözmek istedi herhalde. Ama biz bu karşılaşmanın sonucunda daha gergin ayrıldık yani. Gelmedi değil mi Aybike?
Oğulcan da ortalıklarda yok bir süredir.
Sizin bu durum yüzünden aranız bozulmadı değil mi?
Yani. Ya Oğulcan aslında kim nerede mutluysa orada kalsın kafasında ama işte ne yapsın? Arada kalıyor. Yoksa Oğulcan hepsinden anlayışlı bence.
Bence de.
Abla, dışarıda bir adam var, bize bakıyor.
Buyurun, kime bakmıştınız?
Burada siz mi oturuyorsunuz?
Evet.
Bu kümes. Pardon yani eskiden kümes olan bu yerde.
Evet, biz oturuyoruz. Hayırdır?
Beni ev sahibiniz gönderdi. Size iletmem gereken bir durum var.
Bakın ne diyeceğinizi çok iyi biliyorum ama başımıza garip garip işler geldi, parayı denkleştiremedik. En kısa zamanda ödeyeceğim.
Evet. Ben de yeni işe girdim. Hatta oradan haftalık isteyeceğim. Kiranın bir kısmını hemen öderiz. Sonra zaten düzene girer, merak etmeyin.
Çocuklar mevzu kira değil. Yani kira da yani tam olarak öyle düşündüğünüz gibi değil. Konu oturduğunuz ev.
Abi bak burada 180 lira para var. Bekleyin hemen geliyorum.
Bunlar ne kızım?
Çarşaflar mı?
Abi bak bu laptopu da satmaya çalıştık da satamadık. 180 üstüne sayın bunu. Birazcık daha idare edin bizi ne olur.
Bunlar da var. Hiç giymedim. Bir çekilişte çıkmıştı bana. Çok pahalılar.
Prensesim benim.
Çocuklar siz beni çok yanlış anladınız. Ben sizi evden çıkartmaya gelmedim ki. Tam tersi. Size çok güzel bir teklif iletmeye geldim.
Ne teklifi?